Çok şükür çıkarttım arkadaşlar, bakın. Ay maşallah oğluma benim. Ne bu, oğlan mı kızım bilmiyorum da. Ne olduğunu da bilmiyorum. Ama yani epey bir su yutmuş arkadaşlar. Şimdi yerinden gelen suya bakın arkadaşlar. Hala geliyor. Oh. Ah baş. Ne bu? Erkek misin sen? Kızımız oldu arkadaşlar, kız. Dişi. Maşallah kızıma maşallah. Bacaklı arkadaşlar. Oy oy. Yine zor doğum yapacağı zaten belliydi ya. Çok şükür kazasız belasız çıkardım arkadaşlar. Kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Bir elimden gücüm yetmedi. İki elimle çekmek zorunda kaldım.